Bizler Nasrettin Hoca'nın torunlarıyız diyor. Bir kişiyi güldürmemiş, bir kişiye bir şakasına hoşgörü göstermemiş, bir tane bir e, yani bir eleştiriye böyle bir evet lan doğru olabilir dememiş insanların ağzında bu lafın ne anlamı var? Bizler Nasrettin Hoca'nın torunlarıyız. E dolayısıyla pek de bir şey yapmamıza gerek yok. Nasrettin Hoca'nın torunları olduğunu nereden çıkarıyorsun ya? Nasrettin Hoca fıkralarında o salak salak soruları soranlar kim peki? Hocam bildiğiniz dalı kesiyorsunuz. <laughs> Ya bunun torunuysak? Hocam göle maya çalınır mı ya? <laughs> E bunlar da aynı köyden. Bunların torunu olma ihtimalimiz yok mu? Onlara kimse sahip çıkmıyor. Hemen herkes kabuğu takmak istiyor yani. La öyle olur mu ya? Kolay mı yani? sekiz yüz yıl kendinden bahsettirmek kolay mı ya? Nasrettin Hoca öyle bir şey abi. Biz bu, ben kaç senedir yapıyorum bu işi? yirmi beş senedir. sekiz yüz nerede? yirmi beş nerede ya? Ben haftaya yani ben biteyim diye hepiniz bekliyorsunuz. Yılmaz bitiyor mu amına koyayım? Hadi çabuk ya falan.